Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yepyeni güzel bir örgü modeli hazırlayacağız. Modelimi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten hem şık, hem gösterişli hem de harika bir model. Modelimi şöyle simli gri bir ipimle hazırlayacağım arkadaşlar. Gerçekten hem dokusu çok güzel hem örgüsü çok güzel. Şöyle gri renkte orta incelikte bir ip arkadaşlar. Evet, şöyle şişlerimde hemen göstereyim. 3,5 milim şişlerimle bu harika modelimi sizlerle paylaşacağım. Sizler de hazırsanız orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi orta kalınlıkta bir ip simli. Sizler de evinizde nasıl ipleriniz varsa bu güzel modeli değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, modelim çok şık ve güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz ve sizler de benimle birlikte bu güzel modeli hazırlarsınız. Hemen ilmeklerimi atarak desenimi kurmaya geçtim. Evet şöyle sevgili hanımlar, 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimizi atalım. Sonra modelimizi hemen kuralım arkadaşlar. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Harika güzel bir örgü modeli olacak. Evet sevgili hanımlar, Google Trend, YouTube Trend modellerinden yine sizlere şık ve güzel bir model seçtim. İnşallah beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet şöyle 2 ve 2'nin katlarından oluşan ilmeklerimi hazırladım. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Evet şimdi toplamında 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmeğimiz var. Hemen şuradan bağlayalım, desenimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet, örgümüzün arka yüzündeyiz. Sizler lastik yapmak isterseniz lastik yapabilirsiniz. Dilediğiniz lastik modellerini tercih edebilirsiniz. Ama bu modeli haroşa lastik çok yakışıyor sevgili hanımlar. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burası hazırlık sırası arkadaşlar. Ben şöyle bir sıra düz örgümü öreceğim. Ön yüzde desenimi kurmaya başlayacağım. Evet şöyle 16 ilmekle modelimizi kuracağız. Hem kolay hem güzel hem gösterişli harika bir model. Evet şöyle bir sıra düzümü ördüm arkadaşlar. Burası hazırlık sıram. Şimdi ön yüzdeyim ve modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen burada yine bir sıra düz örgü örüyorum arkadaşlar. Bir sıra düz örgümüzü öreceğiz. Modelimizin birinci sırası.
Evet, şöyle bir sıra düz ördüm. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde de bir sıra ters örüyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzünde de bir sıra şöyle ters örüyorum. Modelimizin ikinci sırasını da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Uzun zaman önce sevgili hanımlar, şoktan mı almıştım tam olarak hatırlayamıyorum. Bim'den mi almıştım? Oradan almıştım bu ipimi. Uzun süre kullandım. Gerçekten çok güzel bir ip. İpimizi de söylemek istedim nereden aldığımı. Çünkü yüncülerde var mıdır bilmiyorum. Bim'den mi şoktan mı bir yerden aldım. Şimdi ikinci sıramı da hazırladım. Modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Yine bir sıra düz örüyorum. Modelimin üçüncü sırası bir sıra düz. Kanalıma ve bana verdiğiniz destekler için hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni yurt dışından izleyen ve Türkiye'mden izleyen tüm değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde tamamladım. Modelin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Yine burayı da ters kenar ilmeğini örmeden alıp tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet sevgili hanımlar, modelimizin ara bölümünü yapıyoruz şu anda. Ön yüzden iki sıra düz, arka sırasından da bu şekilde ters yapıyoruz iki sıra. Modelin 5. sırasında da deseni kurmaya başlıyoruz. Evet, modelimizin 4. sırasını da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi ön yüzdeyiz ve modelin 5. sırasında desenimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi modelimizin 5. sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir kez doladım. Burada iki ilmeğim var. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doladım. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, modelimizin 5. sırasında bakın desenimizi kurduk. Şimdi modelin arka yüzündeyiz ve 6. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, modelimiz çok kolay ve çok güzel. 8 sıradan oluşan bir model sevgili hanımlar. Gerçekten güzel bir model. Evet, modelin 6. sırasında tüm ilmekleri ters ördük. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve 7. sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ipimi ön tarafa alıyorum. Burada şu iki gördüğünüz ajurlu ilmek ve hemen yanındaki ilmeği ipi kendimden tarafa alarak kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bu şekilde. İpim benden tarafta. Bakın ajurlu ilmeğim ve yanındaki iki ilmeği, bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada bakın ilmeklerimizde bir eksilme oluyor. Evet, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın ilmeklerimiz yarı yarıya eksildi arkadaşlar. Modelimizin 7. sırasında bu işlemi yapıyoruz. Son iki ilmeğimi de birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelin 7. sırasında bu işlemi yaptık. Şimdi modelin 8. ve son sırasındayız. Final sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir kez doladım, bir tane ters ördüm. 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 Bir kez doladım, bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimiz kaldı. Evet sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimizi de hemen örmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın bu başlangıçta arttırma yaptığım için sonda yapmıyorum. Yaparsam ilmeğimde artış olur. Hemen bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 ilmekle örmüştük. Yine 16 ilmek. Evet, buna dikkat edelim. Yani burada artış yapmayalım. Yaparsak ilmeğimizde artış olur. Desenimiz bozulur arkadaşlar. Evet, şöyle ben sizlere bir model anlatmış oldum arkadaşlar. Modelimiz çok güzel ve çok şık. Şimdi ikinci bir modeli kurabilmek için ne yapacağız? Şurada ilk sırada kurmuş olduğumuz modeli şimdi burada kuracağız. Modelin birinci sırasında düz örgüler yaptık. İki sıra önden düz, iki sırada arkadan ters yaparak 4 sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi şuradaki ara model arası arkadaşlar burası. Bu model arasını buraya uygulayacağız. Hemen ilk iki sırasını göstereceğim. Çünkü modelimizin aynı tekrarını yapacağız. Ve videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi bakın düz olarak örüyorum. İkinci modelin birinci sırası. Tüm ilmeklerim düz.
Bu şekilde. Evet, modelin birinci sırasını bakın bu şekilde tüm ilmekleri düz ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi bakın ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerim ters. Bu arada bir şey hatırlatmak isterim arkadaşlar. Alt yazılardan modeli göremiyoruz diyorsunuz. Videonun sol üst köşesinde CC yazıyor. Oraya basarsanız alt yazıları kaldır yazar. Ona tıklarsanız alt yazılar ve kalkar, modeli daha rahat görürsünüz arkadaşlar. Evet, şöyle modelimizin birinci ve ikinci sırasını hazırladık. Şurada. Şimdi aynı şekilde bir sıra düz, bir sıra ters yine yapacağız arkadaşlar. Sonra desenimizi kuracağız. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şuradaki aralığı, yani model aralığını hemen burada 4 sıra olarak uyguladık. Şimdi burada tekrar sevgili hanımlar modelimizi kuracağız. Hemen burada modelimizin 5. sırada kuruyoruz. Kenar ilmeğini örüyoruz. Sevgili hanımlar, bir dolayıp iki ilmek kesiyoruz. Hemen orayı da göstereyim. Hatta modelimizi anlatalım tekrar burada. 4 sıra şu ara boşluğu düzümüzü ördükten sonra hemen bir kez doluyorum. Video uzasın istememiştim ama yine anlatacağım arkadaşlar. Anlayamayan olur belki. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın bir doladım, iki ilmek ördüm. Bir doluyorum, iki ilmek düz örüyorum. Modelin 5. sırası burası bakın. Bir doladım, iki ilmek ördüm. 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 Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın modelin 5. sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Burada siz şimdi arkadaşlar birinci modele bakarak devam edebilirsiniz modelimizi. Videomuzu uzatmayalım. Bazı arkadaşlar videolarınız uzun diyor. Aslında çok uzun videolar yapmıyorum ama uzun diyor, sıkılıyorlar. O yüzden birinci modele bakaraktan ikinci modelimizi devam ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın modelimi ilerlettim. Burada tekrar hani video uzamasın diye ben sizlere 5. sıra ve 6. sırasını gösterdim sevgili hanımlar. 5. sırayı gösterdim. Şöyle iki model hazırlamış oldum. Modelimiz gerçekten çok güzel, harika. Gelin şallarına çok yakışacak. Bakın simli iplerle yaparsanız harika gelin şalları, gelin yelekleri olur. Çok güzel olur sevgili hanımlar. Modelimiz gerçekten hem şık hem gösterişli hem de çok güzel bir model şöyle. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Evet, sizler yapacak olduğunuz örgülere göre ilmeklerinizi atın. 2 ve 2'nin katlarında deseninizde uygulamaya başlayın arkadaşlar. Şimdi ben modelimizin ilerlemiş halinde hazırladım. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum.
Evet, şöyle simli bir ipten hazırladığımı sizlere gösterdim. Bir de bakın şöyle güzel bir lila rengimle modelimi ve desenimi hazırladım arkadaşlar. Oldukça güzel, şık oldu. Şöyle bir kenar patı yaptım bakın. Şöyle bir kenar patımız var arkadaşlar. Şöyle desenimiz de bu şekilde, gerçekten harika bir model gördüğünüz gibi. İnanın bakın modeller farklı bir ipte daha değişik duruyor sanki ama aynı model bakın. Harika. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten bakın ip rengine göre bile model farklı duruş sergileyebiliyor bakın. Evet sevgili hanımlar, inşallah bu güzel modelimi beğenmiş, sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Evet, şöyle modelimizi yakından da gösteriyorum. Bakın şöyle. Evet sevgili hanımlar, bugünkü modelimiz buydu. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bakın modelimin arkası da böyle harika bir model. Evet sevgili hanımlar, 2 yaşında bir bebek için bu parça mesela yelek ön yeterli. 42 kaç ilmeğimiz vardı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42. Evet, 42 ilmek bir eksik saymışım. 42 tane ilmeğimiz var, fazla kaldı. Evet şöyle bakın. Evet hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitti. Modelimizi beğendiniz. Dediğim gibi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla yapmayı unutmayın. 2 yaşında bir bebek için dediğim gibi bakın 42 ilmek ön, 42 ilmek de bu tarafta yaparsınız. Arkasında sevgili hanımlar 90 ilmek yapsanız yeterli gelir. Evet sevgili hanımlar, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Hemen şişlerimizi de koyuyoruz. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.